Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içinizi ısıtacak tam bir şifa kaynağı olan yalancı paça çorbasını hazırlıyorum. Özellikle et sevenler bu çorba tarifimi kesinlikle kaçırmasın. Tarifimin tüm detaylarını öğrenmek için videomu baştan sonuna kadar izleyip bir de yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen bu güzel tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Ben zamandan tasarruf etmek için öncesinde üç yüz gram kemikli eti yaklaşık iki saat boyunca pişirdim. Etleri bir kenara ayırdım. Suyunu süzerek orta boy tenceremin içerisine alıyorum. Et suyunun üzerine toplam dört bardak kaynar su ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Diğer yandan çorbamın terbiyesi için uygun bir kabın içerisine beş yemek kaşığı kadar yoğurt ekliyorum. Üzerine bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Ardından iki tepeli yemek kaşığı un ekliyorum. Ve son olarak yarım limon suyunu ekleyip terbiyemi güzelce karıştırıyorum. Çorbamın kesmemesi için terbiyenin üzerine kaynayan et suyundan ekleyip içerisinde hiçbir topaklanma kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Böylelikle terbiyenin ılık kıvamda olmasını sağlıyorum. Hazırladığım terbiyeyi kaynayan et suyunun içerisine yavaşça ekleyip bir yandan çırpıcı tel ile karıştırıyorum. Her ihtimale karşı çorbam kesmesin diye kaynayana kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğim.
Bu arada yeni gelen takipçilerim için şunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına birçok dilde eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Kısa sürenin ardından çorbamız kaynamaya başladı. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi ocağın altını kısıyorum ve kemiklerinden ayırdığım etleri küp küp doğramaya geçiyorum. Diğer videomu hatırlarsanız orada elimle didiklemiştim. Bu sefer minik minik doğrayarak hazırlamak istedim. Küp şekerinden de minik olacak şekilde etlerimi güzelce doğruyorum. Zaten etler güzel bir şekilde piştiği için doğramakta hiçbir zorluk çekmedim. Tüm etler bitene kadar bu şekilde doğrama işlemine devam edelim. Eğer eti çok fazla sevmiyorsanız miktarını azaltabileceğiniz gibi fazla seviyorsanız da çoğaltabilirsiniz. Bu aşamada tercih sizin. Benim için bu ölçüler gayet yeterli oldu. Çorbamın etlerini eklemeden önce üç dört diş sarımsakları bütün bir şekilde çorbamın içerisine ekliyorum. Servis esnasında içerisinden çıkaracağım. Çorbamı karıştırdıktan sonra minik minik doğramış olduğum etleri çorbamın içerisine ekliyorum. Ardından bir tepeli tatlı kaşığı tuzu ekleyip şöyle bir çorbamı karıştırdıktan sonra hemen çorbamın sosunu hazırlamaya geçiyorum. Sos tavamın içerisine bir tepeli yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Dilerseniz tereyağı miktarını azaltıp üzerine zeytinyağı ilavesi yapabilirsiniz.
Tereyağı köpük köpük olduktan sonra kokusu çıkana kadar bu şekilde eritip üzerine yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Salça kullanmayı kendim tercih ettim. Dilerseniz sadece toz biberle de renklendirme yapabilirsiniz. Salçayı da güzelce kavurduktan sonra sosum artık hazır. Çorbamdan iki kepçe sos tavama ilave ediyorum ve hepsini karıştırdıktan sonra tenceremin içerisine aktarıyorum. Bu şekilde çorbamı on beş dakika daha kaynattıktan sonra artık servise hazır hale gelecek. Yapması oldukça pratik. Bu aşamalar gözünüzü korkutmasın. Özellikle bu mevsim geçişlerinde hastalara birebir şifa olacak diyebilirim. Bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Sizlere kıvamını daha yakından göstermek istiyorum. Rengi, kokusu, kıvamı oldukça güzel. Gördüğünüz gibi çorbamda hiçbir şekilde kesilme olmadı. Ne çok sulu ne de çok katı, tam ölçü bir tariftir. Şifa kaynağı olan çorbamı sıcak sıcak sizlerin sunumu için hazırlıyorum. Özellikle gelişme çağında çocuğunuz ya da yaşlı hastanız varsa hiç tereddüt etmeden denemenizi tavsiye ederim. Kendiniz için de bağışıklık kazandıracak bir çorba tarifidir. Denediğinizde olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyor olacağım. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.